Yani şöyle, ben aslında abi sonda söyleyeceğim biraz başta söyleyeceğim.
İşin sırrı ne Murat? Ne diyorsun? Hı hı.
Farklı bir noktadan geleceğim. İşte lig başından bu yana hep konuşuluyor ya, psikolojik üstünlük kimde diye. Ben biraz burada şöyle bakıyorum. Yani Galatasaray iki puan önde de olsa, puanlar eşitlense de, hatta Galatasaray iki puan geride de olsa ben her anlamda Galatasaray'ın psikolojik olarak üstün olduğu düşüncesindeyim.
Hı hı.
Bu birazcık tabii özellikle son yıllardan gelen başarılardan dolayı da olabilir. Fenerbahçe'nin son yıllarda işte kaçırdığı şampiyonluklar veya başarısız sezonlarından dolayı da olabilir ama böyle bir üstünlük durumu söz konusu psikolojik anlamda. E şimdi bir de puan olarak da Galatasaray öne geçti.
Doğru.
E, fikstüre baktığımızda da işte ilk maç Fenerbahçe'nin sahasındaydı. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray'ın sahasına gelecek. Yani böyle de bir durum var. Böyle bir durum söz konusu. E, bu anlamda da baktığımızda yani matematiksel olarak da her anlamda ben Galatasaray'ın e, şu anda şampiyonluk için hani artık yüzde elli bir kırk dokuz değil de böyle yüzde elli beşlere falan getirdiğini düşünüyorum işi.
Bu konuda şunu söyleyeyim. İsmail Hoca, İsmail Kartal her defasında psikolojik üstünlüğe dem vuruyor ama ben şunu ifade edebilirim. Sezonun başından sonuna kadar, şu ana kadarki dönemin hep psikolojik üstünlük Galatasaray'dan yanaydı. İsmail Hoca her ne kadar psikolojik üstünlüklerden bahsetse de geride kalan sezonları hatırlayalım sevgili Murat.
Evet.
Hep iyi başlayan bir Fenerbahçe, hep gövdeli transferler yapan Fenerbahçe ama sezonun yirmisi yirmi beşinci haftası gelince dalgalanan ve puan kayıpları başlayan bir Fenerbahçe.
Evet.
Galatasaray bu ezbere artık sahip. O yüzden psikolojik olarak Galatasaray zihninde Fenerbahçe bir yerde yani takılır. Yani biz yolumuzda gidelim düşüncesi vardı ve beklediği gibi de oldu Galatasaray'ın. Hatta seri beklentim vardı. A Spor ekranlarında da bahsetmiştim. Galatasaray geçtiğimiz yılki on dört maçlık seriye paralel benzer bir seriyi yakalayabilir gibi gözüküyor demiştim. dört beş maçtır da bu yorumdan sonra Galatasaray kazanmayı başardı. Muhtemelen de bu şekilde devam edecek Galatasaray'ın serileri ve Galatasaray'ın ben kolay kolay maç kaybettiğini düşünmüyorum. Ve İsmail Hoca'nın da, İsmail Kartal'ın da biraz açıklamalarında sanki artık farklı yerlere evrilmesi gerektiğini düşüncesindeyim Murat. Dünkü maçta Alanyaspor karşısında hakemin Çağatay Altan, Altay, Atay öyle bir şeydi. Düşünün yani adını bile şu anda çıkartmakta zorlandığımız bir isim. Ne gerek vardı? Değil mi? Yani maçın kaderini değiştirdi. Adeta Alanyaspor'dan maçı aldı ve beraberliğe getirdi müsabakayı.
Evet.
Yani Alanyaspor'un belki kazanabileceği, belki daha rahat bir beraberlikle maçtan ayrılabileceği müsabakada henüz daha kamuoyuna adını bile ispat edememiş, ortaya koyamamış bir isim üstünden gelen kararlar bence Merkez Hakem Kurulu'nun çok büyük bir hatasıydı. Yapay zeka ataması deniliyor. Tamam, yapay zeka. O zaman yapay zekaya hakemlerin tribün baskılarından etkilenip etkilenmediği gibi başka parametreler de ekleyin de Fenerbahçe taraftarlarının o yoğun baskısı altında hakem bunun tesiri altında kalmasın.
Evet.
Değil mi?
Yani yapay zeka atıyor ama işte bu algoritma ne kadar sağlıklı çalışıyor veya bu parametreler ne derece e, doğru girildi?
Ya da ne, hangi parametreler var?
Evet, hangi parametreler giriliyor? Bunlara da bakmak lazım çünkü yapay zeka dediğimiz şey tamamen kendi kendine bunu üretmiyor. Sonuçta buna bazı veriler veriyorsunuz.
Ne öğretiyorsan o veriyor.
Bu- e, Bundan kaynaklanıyor. Hani ona da biraz farklı bir şekilde bakılması gerektiği düşüncesindeyim.
Çağdaş Altay.
Evet, Çağdaş Altay. Yani ismini yeni yeni duyduğumuz bir hakem.
Çağdaş Altay. Var, Süper Lig'de maçları var hocanın ama yani biraz artık hocanın dün bir şey, dün net bir şekilde tribün baskısından etkilendiğini gördük.
Evet. Evet.
Olmadı yani. Bu kadar bariz ve Fenerbahçe camiasında da şunu söyleyeyim Murat. Şimdi Galatasaray'ın maçında bir hakemin Galatasaray'ın lehine bir hata yaptığı zaman Fenerbahçe camiasından büyük bir tepki doğuyor.
Evet.
Değil mi? Yani bayağı kurumsal resmi açıklamalar geliyor. Bir diğer taraftan kendi aleyhinde büyük hatalar yapıldığında yine yer yerinden oynuyor. Bir zahmet küçücük de olsa kendi takımınızın yanında kararlar verilmesinden de duyduğunuz rahatsızlığı ifade edin. İfade edin. Bu bence çok hoşnut olmadığım bir durum.
Evet.
Bundan önceki haftalarda da dile getirmiş. Hatırlar mısın? İsmail Kartal bir açıklama yapmıştı. Hakem hatalarından, hakemlerden bahsetmek istemiyorum demişti.
Evet.
Ama bakmıştık sonrasında Google'a İsmail Kartal hakem isyanı diye yazınca
Çok yakın bir tarihte başka bir açıklaması vardı. Evet.
sadece bir tane değil, çok fazla vardı. Şimdi bu tutarsız bir yaklaşım. Bu tutarlılığı göstermek gerekiyor. Ve Galatasaray için de tekrar takıma döneyim, Galatasaray'a döneyim. <coughs> Bence artık gerçek Galatasaray sahneye çıktı. Neden bahsediyorum Murat? Evet, Sacha Boey'un olmaması büyük bir kayıptır. Ama Galatasaray sağ koridoru artık Barış Alper'i rahatlıkla sahada oynatabileceği için toparlayacaktır. Boey'nin yerine bir transfer geldi. Evet, belki Boey kadar etki yapmayabilir. Ama zaten burada Barış'ın olması, belki burada Torreira'nın olması sağ bek pozisyonunda Galatasaray'ı rahatlatacak. Bir diğeri de sol beke transfer yaptı Galatasaray. Barış'ı oradan kurtardı.
Evet.
Barış'ın sağ tarafa geçmesiyle birlikte Galatasaray'ın Başakşehir maçında da yine gördüğümüz hücum aksiyonlarına daha fazla girebileceğini bize sinyalini yine verdi. O yüzden Galatasaray artık sol beksiz oynadı, stopersiz oynadı, Icardi sakat oynadı, sağ açıksız oynadı, sağ beksiz oynadı.
Sağ beksiz oynadı.
Buna rağmen şu anda kağıt üstünde çok iyi transferler yapmış olan, çok büyük meblağlara transferler yapmış olan, kulübesinin de ilk on bir seviyesinde olduğu Fenerbahçe'den iki puan öndeyse bu Okan Buruk'a çok büyük artı yazar.
Kesinlikle buna katılıyorum abi. Burada e, aklıma farklı bir örnek geldi. İşte aslında bu yeni olan bir şey değil. Yıllardır biz bunu özellikle böyle iki binli yılların başlarına, yani iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz yıllarına şöyle döndüğümde birazcık benzer durumlar vardı.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin kadrosu çok daha böyle güçlü kadrolardan kuruluyordu.
Evet.
Çok daha e, işte yüksek e, bonservisli transferler yapılırken diğer tarafta işte şampiyon olan Galatasaray'a bakıyorduk. İşte E, işte daha mütevazi kadrolar, altyapıdan çıkardı işte Uğur Uçar'la, Ferhat Öztorun'la oynayan bir Galatasaray vardı vesaire. İşte Cihan Haspolat'la oynuyordu. Hani bu kadrolarla, daha mütevazi kadrolarla şampiyon oluyordu Galatasaray. Hani bu dönemde evet Galatasaray'ın mütevazi bir kadrosu yok. Onu benzetmiyorum ama işte sol beki yok. Berkan oynuyor, Barış oynuyor, işte Kazımcan oynuyor.
yedi sekiz tane farklı oyuncu oynadı.
Berkan, evet, Berkan stoperde oynuyor mesela. Sol stoperde oynadı. E, sağ bekte herkes oynuyor. Orta sahada Torreira'nın yanına işte son dönemde Kerem Demirbay iyi durumda yerleşti ama onun öncesine baktığımızda yine orada bir net oyuncu yoktu.
Bu arada Sergio dönecek. Onu da söyleyeyim.
Evet, Oliveira da e, beklendiğinden daha hızlı dönüyor.
Şubat ayında dönmesi bekleniyor.
O da önemli bir kazanç olacak.
Evet.
E, ön tarafta Icardi'nin çok uzun zamandır bir e, inişli çıkışlı grafiği var. O da ondan da net bir verim alınamıyor belki son haftalarda. Ama buna rağmen Okan Buruk e, kendi dokunuşlarıyla takımı lider yapıyor ve hem Avrupa'da hem ligde Galatasaray'ın gidişatı devam ediyor. Bir de tabii çok kritik Sparta Prag maçı var. Onu da söylemek gerekir.
Doğru.
O maçta Galatasaray'ın sol bekinde muhtemelen, yani bilmiyorum artık Barış Alper'e mi görev verir hoca ama Derrick Köhn zaten oynayamayacak Avrupa'da.
Hı hı.
Sağ bekte Aurier'de yani döneceğini ben çok sanmıyorum abi. Bilmiyorum döner mi ama e, onlar da şampiyon oldu. Şampiyon takımın sağ beki, şampiyon takımın kaptanı olarak gelecek Aurier'de.
Doğru.
Onu da eklemekte fayda var. O da moralli bir şekilde dönüyor. Muhtemelen hafta sonu lig maçına belki yetişebilir ama Avrupa maçına yetişme ihtimali böyle çok da kolay değil sanki.
Evet, bu gidiş Galatasaray'da şampiyonluk gidişi gibi gözüküyor. Erken de rehavete kapılmaması gerekiyor Galatasaray camiasının ama Fenerbahçe'nin kendi içinde çözmesi gereken birden fazla, çok fazla sorun var ve Galatasaray bir şekilde o sorunların altından kalktı ve kadrosunu kurdu ve iki puan önde bir şekilde ligin yirmi altıncı haftasına giriş yapacak.
Evet.
Bu çok önemli bir tablo. Buna ek olarak da Süper Kupa finali var. Lig var, kupa var derken yine UEFA Avrupa Ligi varken Galatasaray bu sezonu birden fazla kupayla kapatmaya çok net bir şekilde adaydır. Ve yeni transferlerin takıma göstereceği uyum önemli elbette. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sizlerle birlikte.